yapılır? Nasıl bir Mr. Tree yapılır? Başlıyoruz. İlk önce yere bir tane fidan dikin. Fidanı diktikten sonra üstünü sulayın. Birkaç günler, bir günde 3 kere sulamanız yeter. Bir haftada 3 kere sularsanız ağaç tamamen büyümüş olacak. Şimdi Mr. Tree yapmak için ilk aşamayı geçtiniz. İkinci aşama. Ağacı yerinden sökün.
Alo. Tamam. Burada bir. Tamam.
Ağacı söktükten sonra evinize götürün.
Bir de dünya oldu baksana. Her yerini aldım. Şimdi bu tarafını
Ağacı eve getirdikten sonra iksirciye gidip canlandırma iksiri alın. Canlandırma iksirini aldıktan sonra iksiri ağaca fırlatın.
Sanki benden daha uzun
Mr. Tree canlandığında kendisi yerine zaten dikilir ve bu şekilde Mr. Tree'nin keyfini çıkarabilirsiniz. Ama Mr. Tree'nin ölmemesi için onu sulamanız yeter.
Rüzgar şeyinde babasıyla.
Benim var ya bu benim kalmadı kalmamış. Eylül mü geldi? Dolabı mı geldi?